Hasat yapan çiftçi patos makinesine düşerek can verdi. Denizli'nin Bozkurt ilçesinde hasat yaparken patos makinesine düşen çiftçi Ferhat Aydın yaşamını yitirdi. Denizli'de çalıştığı tarlada patos makinesine düşen çiftçi feci şekilde can verdi. Öğle saatlerinde Hayrettin Mahallesi'nde meydana gelen olayda çiftçi Ferhat Aydın korunga ekili arazide hasat yapmak için tarlaya gitti. Aydın traktör römorkuna yüklediği korunga bitkisinin patoza atarak ayırmaya başladı. Bu sırada dengesini kaybeden Aydın patos makinesinin içine düştü. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri makineye sıkışan Aydın'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Patos makinesinden römorklar çıkarılıyor.
Devam, devam, devam.
Sağlık ekipleri
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
1,5 saati aşan bir çalışma neticesinde çıkarılıyor. Allah rahmet eylesin. Evet. Devam edelim. Çok acı bir haber maalesef. Cansız beden 1 saatlik çalışma sonucunda çıkarıldı. Aydın'ın cesedi Denizli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Bozkurt İtfaiye Grup Amirliği ekiplerince yaklaşık 1 saatlik çalışmanın ardından çıkarıldı. Makineden çıkarılan ceset otopsi için Pamukkale Üniversitesi Hastanesi morguna götürüldü. Evet, çalışmadan görüntüleri görüyorsunuz. Merhum kardeşimizin. Evet, patos makinesini ve korungaları görüyorsunuz. Evet, rahmetli olan genç çiftçimizin fotoğrafı. Allah gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar versin. Rabbim kimseye böyle acılar vermesin. Allah tekrar tekrar rahmet eylesin arkadaşlar.